Günün ikinci yıkamasından, gece yıkamasından tekrardan karşınızdayım. Bu sefer koyu renklileri yıkayacağım. Bunlar fazla kirli olmadığı için günlük hızlı yok, vazgeçtim. Sentetik hızlı 1 saat 21 dakika 60 derece vereceğim. Hemen tursilini katalım. Ariel daha sinsisin renkliler özel Akara pudra. Böyle dolu dolu bir ölçek. Ve müsaadenizle ben kireç önleyiciyi almayı unuttum. Onu alıp hemen geliyorum. Evet, aldım. Bu kireç önleyiciyi bitiriyorum artık bugün. Çünkü tam tamına gelecektir mutlaka. Aynen öyle. Tam tamına geldi. Bir de yarım geldi. Önemli değil. Çok az bir şey daha katmak istiyorum. Ay. Çok biraz ses çok yaptım ama olsun. Şu an saatimiz 23:58. Öyle söyleyeyim, siz anlarsınız. Şimdi ben bir karışım yapacağım tekrardan. Hemen malzemelerimi alıp hemen geliyorum. Evet, yapacağım karışım, kullanacağım ürün bu. Hemen uzaktan çekeyim. Hacı Şakir'in el sabunu. Bugün Serkan abimin yaptığı şeklin aynısını yapacağım. Hemen beyazlar tursilimi aldım. Bir dakika, hemen geliyorum. Bir şey unuttum. Onu alıp hemen geliyorum. Evet, suyun tamamladı. Karşınızdayım. Estiklerimi aldım. Bir leğenle bir rende aldım. Şimdi bunun içinden bir tanesini aldım. Elimde. Bunu rendeleyeyim. Ben bunu rendeleyeyim. Çok ses olacağı için siz rahatsız olmayın. Rendeledim, hemen geliyorum. Evet, hazırladım. Böyle göstereyim. Şimdi ben beyazlar için tursilimi hepsini döküyorum içine. Bunun hepsini bir de yapacağım. İçine bir tane beyaz karışmış ama olsun. Önemli. Beyazlar için tursilimi hepsini döküyorum. Böyle göstereyim. Şimdi ben bunu hammalayayım, yedireyim. Hemen geliyorum. Evet. Hala karıştırıyorum. Çok güzel görünmeye başladı. Makinem de yıkamaya başladı. Bir saatlik program verdim. 60 derece. Güzel. Şimdi ben bunu bunun içinden nasıl dökeceğim kutuya?
Sizi yakından göstermek istiyorum. Böyle göstereyim. Beyazlar için tursilimi tahta kaşıkla karıştırdım. Elim yaktığı için. Çok güzel görünüyor şu an. Bunun ya beyaz şu an beyaz yıkaması bazı zaman gelecek. Şu an beyazlarım yok. Bunun test aşaması gelecek. Yani yaptım. Yarına kadar yüklenecek. Evet, ben bunu şu an bu kutunun içine döküp hemen geliyorum. Evet, siz izlemeye devam edin. Ben de tursilimi doldurmaya devam edeyim. Çok az kaldı. Ben şu an bir tane daha karışık. Bunun aynısından bir tane daha yaptım. Ama farklı olanı Duru'nun Duru'nun zeytinyağlı olanından yaptım. Şimdi bunu da bunun içine karıştırmayı düşünüyorum. Ve yani hem iki tane ürün bir arada olacak. Evet. Şu an çok az kaldı, bitirdim. Evet, bitirmiş bulunmaktayım. Böyle göstereyim. İçine koydum hepsini. Kırmızı pembe pembe duruyor. Bunun ismi neymiş? Hemen bakalım. Bahar çiçekleri yazıyor. Lavantalı el sabunu. Böyle göstereyim yakından. Hadi denetle. Hadi. Niye denetlemiyorsun ya? Senin ben çarpacağına. Hadi. Denetleyeceksin biliyorum. Denetlemiyor. Gıcık. Ben onun denetlediğinden ben gösteririm size. Evet. Şimdi ben bunun kapağını kapatıp birazcık daha karıştırmak istiyorum. Ben daha şimdi banyomu yaptım. Direkt aklıma bu geldi. Bunu yapmak istedim. Evet, karıştırdım. Hemen hepsi gözükmeye başladı. Bir de öteki hazırladığım tursil de burada. Hemen onu da göstereyim. Ötekini hazırladığım böyle. Dur hemen yakından göstereyim. Böyle göstereyim size. Çok güzel görünüyor. Valla tam yemelik bildiğin.
İkisi de beyazlar için. Evet, iki tane tursilim hazır. Evet, şunu ben burayı toparlayayım, hemen geliyorum. Evet, geldim. 1 saat 10 dakikada yarım kazan çamaşır. 1 saat. Bence ideal bir süre ama biraz fazla. Şimdi bakalım bir şeyler bulursam yarın bir test yapmaya çalışacağım. Ama beyazları daha yeni yıkadım. Ben onu yarına gelmiş, yüklenmiş olur o video. Siz de izlersiniz. Şimdi birazdan başlatacağım o videoyu, yatacağım üzere. Yarına kadar yüklenmiş olur. Peşinden sonra yarın da bunu başlatacağım. Onu o yüzden fazla bir uzun yapmamaya çalışacağım, haberiniz olsun. O yüzden kısa kısa keseceğim. Hem de şimdi de 1 saat 9 dakikamız kaldı. Bu az daha ilerlesin, ben tekrardan karşınıza bulunacağım. Ve durdurmadan önce yumuşatıcımı eklemek istiyorum. Bir kapak yumuşatıcı ekleyeceğim. Yani böyle gözünüzün önünde bir kapak dolduruyorum. Ve döküyorum yumuşatıcı gözüne. Bu ona yeterli olacak. Evet, şimdi durduruyorum. Bu ilerlesin bayağı, ondan sonra tekrardan karşınıza bulunacağım. Evet. Şu an 59 dakikamız kaldı. İçinde bir 35 dereceye yakın ısı var. Çok güzel dönüyor ya. Foşur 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 foşur. Ay, çok güzel. Tursil fazla gelecek diye düşündüm ama çok az geldi. İçine beyaz karışması çok kötü oldu ya. Yapacak bir şey yok. Zaten rengi çok kötü olursa atarım bir daha, beyazlarla yıkanır. Beyaz çıkacağı üzere atarım bunu da, yıkanır, bembeyaz olur.
Evet, az daha ilerlesin, tekrardan karşınızda olacağım. Evet, geri geldim. Son 49 dakika. Şu an tam tamına 50 derece. Benim prenseslerim yanımda duruyor. Davut'um yanında, Nazlım yanında. İkisi yan yana duruyor. Öperim sizi bak. İçinde köpük miktarı çok güzel. Evet, en son soğutma suyunda karşınızda olacağım. Şimdi bu yüklemekte zorluk yaşıyorum. O nedenle fazla uzun tutmamaya çalışacağım. Evet, şu an soğutma suyunda karşınızdayım. Yemin ediyorum büyülendim, yemin ediyorum ya. 36 dakikamız kaldı. Köpük miktarı çok güzel oldu. Aşık oldum yemin ederim. Şu an çok güzel dönüyor. Bakalım ne zaman soğutma suyunu alacak. Sabırsızla bekliyorum. Aldığında karşınızda bulunacağım. Tekrardan bir dönmesini görün. Çok güzel dönmüyor mu? Evet, suyun ya da suyun tahliye ederse karşınıza bulunacağım. Evet, soğutma suyunu alıyor şu an. 33 dakikada. Oo, maşallah maşallah maşallah. Ama suyun rengine, haline bakın ya. Evet. Çok ağır bir biçimde döneceği için suyun tahliyesini sıkmada karşınızdayım ya. Evet, şu an suyunu tahliye ediyor. Ne güzel dönüyor lan. Aga be. Sıkmada görüşmek üzere. Bakalım nasıl dengede sıkacak. Evet, sıkmaya geçti. Allah'a şükürler olsun. Yemin ederim geçmeyecek diye aklım çıktı yemin ederim ya. Bu ne ya? Ya şu ana kadar böyle söyleyeyim size. 58 neydi? Bir dakika. 0050 saatte başladı bu dengeleme. Tam 1 saat 9 dakika beklemeye aldı yani makine kendi. Full time döndü çözmek için. Yemin ederim 1,5 saat çözme işlemi yaptı ya. Sinir krizi geçireceğim yemin ederim.
Bu yüzden az çamaşır atmamaya çalışıyorum makineye. Yarım kazan. İçinde ya 2 adet havlu var. 2 adet, 2-3 adet penye var. O kadar. Onu makine denetlemeye çalışıyor yarım saat, 1 saat. Bütün çamaşırları bir araya topluyor, öyle sıkmaya çalışıyor makine. Yemin ediyorum var ya, beyin karışmış, karışık bir beyni var makinenin. Evet, suyunu alsın, karşınızda olacağım. Evet, ilk durulama anı. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Yemin ediyorum makine sıkmamak için yemin etti ha. Bu ne ya? Yemin ediyorum sıkmamak için yemin etti makine. Bildiğin. Bak ne güzel denetliyor bak. Güzel performans hali ama geçmiyor arkadaş. Deli oldum. Hala bekliyorum. Bakın ne zaman sıkacak. Allah'a şükürler olsun. Geçti. Ama ne biçim geçti. Ama olsun, boş ver. Geçti mi geçti. Ya tam 23'ten beri makine dengelemeye çalışıyor ya. Şu an saat 1'e 41 var. 22'den beri dengeleme çalışıyor. Yuh be kardeşim, yuh. Efendim kusura bakmayın ama cidden yuh yani. İçinde 4-5 tane parça var. Dengeleme çalışıyor. Vay anasını be. Yemin sinirim bozuldu ya. Evet, Allah'tan son suyunu alıyor. Evet, son suyunu alsın, karşınızdayım. Şu an bildiğin yer titriyor bildiğin. Unu sala sıkmasından. Tekrar. Evet, suyunu alsın. Bakalım ne olacak. Onu bekleyeceğiz. Evet, yumuşatıcı anı. Son suyu yani.
Evet, suyunu boşaltsın. Tekrardan karşınızda bulunacağım. Evet, şu an suyunu boşaltıyor. Saatimiz 1.48. Bakalım sıkmaya ne zaman geçecek? Allah'a şükürler olsun. Şu an saat 1'e 57 geçiyor. Yemin ederim 1'e 57 geçiyor şu an. 1 saat 2 oldu. Benim yatacağım süre bir olmadan ben yatmam lazımdı çoktan. Ama olsun. Bunun bir derdi var. Bana böyle bir uyarı veriyor. Evet, şimdiden sizinle veda ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki yıkayacağım zaman tekrardan karşınızdayım. Bye.